Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gece üçte hacker'ı çağıracağız. Biliyorsunuz hacker böyle biri katil gibi.
Böyle yüzü e, maskeli.
Evet, şu beyaz maskeli gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, başlatın. Dua yaparak çıkacak, ses çıkacak. Sonra bir an evimize gelecek.
Tamam.
Değil mi?
Hı hı.
Dur, kapıyı kapatalım. Böyle olmaz.
Bakayım birden gelir.
Hadi.
Hadi.
Duayı hazır mısın İbrahim?
Evet.
Üç kere diyeceğiz. Senle ben.
Tamam. Hacker, sesimi duyuyor musun? Duymadı. Hadi. Hacker, bizi duyuyor musun?
Sonuncusu.
Hacker, bizi duyuyor musun? Evet.
Oha. Gördü, duydunuz değil mi? Sonuncusu. Hacker, beni görebiliyor musun?
Evet, kameralarından.
Kamera yok arkadaşlar. Kamera diyor ama yok.
Görünmez.
Görünmez mi?
Hiç, hiç kimse göremez.
Hacker, düşmanın sence kim?
Sensin.
O sensin dedi. Sonuncusu. Hacker, benim evime gelecek mi?
Tamam.
Ağzına sıçayım. Arkadaşlar bu ilk videoyu kapatalım. Değil mi İbrahim?
Evet. Hadi görüşürüz.